Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz indüksiyon, elektromanyetik indüksiyonla ilgili sorular çözeceğiz. O konuyu bir hatırlamaya, tekrar etmeye çalışacağız. Birinci sorumuz, buradaki tel V hızıyla böyle çekilirken buradaki akım şiddeti, buradaki akım şiddeti ve buradaki ana koldan geçen akım şiddeti nasıl değişir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar biz burada bu teli çektiğimizde bu tel sağ el kuralına göre şöyle bir şey yapacağız. İçeri doğru manyetik alan, baş parmağımız bu tarafı gösterdiğinde şöyle tuttuğumuzda artı yükler yukarı, eksi yükler aşağı şeklinde düşüneceğiz. O zaman diyeceğiz ki şöyle artı eksi şu şekilde artı eksi. Burada bir e, indüksiyon E M K'sı oluşmuş oldu. İşte şu taraf buradaki dirençler şöyle, şu taraftaki şöyle dirençler. Şimdi buraya giden akım I bir akımı, buraya giden akım I iki akımı, ana kol akımı ise I üç akımı. Şu şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar biz bu teli buraya doğru çektikçe pil değeri, yani normalde E M K'nın değeri B V L. Bu değişmiyor. Bu değişmiyor ama buraya doğru çektikçe buradaki telin uzunluğu azalıyor. Dolayısıyla telin uzunluğunun azalması buradaki direncin azaldığı anlamına geliyor. Bu taraftaki direnç azalıyorsa buraya giden akım artacaktır. Aynı şekilde buradaki telin uzunluğu arttığı için buradaki direnç artacak. Buradaki direnç arttığı için buradaki akım değeri azalacaktır. Evet, I bir azalır, I iki artar. Peki I üç değişmez mi diyeceğiz? Bu artar, bu azalır. Aynı oranda mıdır? Çok dikkatli olalım arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar altı ile altının eşdeğerinin üç olduğunu söyleriz. Peki biz altı ile üçün eşdeğerini ne söyleriz? Diyelim ki burası altı değil de kaç olsun? sekiz, iki arttı ya da üç artmış olsun, dokuz. altı ile bu da üç eksilmiş olsun. üç oldu. dokuz ile üçün eşdeğeri nedir? üçten daha azdır arkadaşlar. Eşdeğer direnç en küçük dirençten daha da azdır. Yani biz bu teli buraya doğru çektikçe bu bölgedeki direnç azaldığı için öncekine göre eşdeğer direnç devredeki en küçük dirençten de daha az olduğu için toplam direnç azalmış olur. Epsilon eşittir I toplam çarpı reş. Reş azaldığı için I toplam akımı artar. Yani I üç akımı artmak zorundadır. Bu artar, I iki de artar. Bu ise azalır. Doğru cevap Ceyhan bulunur. Beklenen yanlış cevabı söyleyelim. Beklenen yanlış cevap Adana'da arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Peki bir diğer sorumuz. Şimdi manyetik alan bölgesi içerisine koyuluyorlar. Manyetik alan içerisine çekilirlerken bunlarda oluşan indüksiyon E M K'larının değerlerini bize soruyor. İndüksiyon E M K'sının değeri delta phi bölü Faraday yasası delta T. Başında da bir eksi var. Eksinin matematiksel olarak bir anlamı yok. Yön olarak bir anlamı var. Biz şu anda yönle ilgilenmiyoruz. İçeri doğru çekerken buradaki akı değişimine bakacağız arkadaşlar. Şimdi akı değişimi, buranın alanı A ise buranın alanı dört A, buranın alanı dokuz A'dır. Peki bunlar eşit süratlerle çekilecekler. Öyleyse bu çapı iki R, bu diyelim ki T sürede giriyorsa içeri R olan, bu iki R olan iki T sürede içeri girecektir. Bu üç R olan da üç T sürede içeri girecektir. O zaman arkadaşlar biz şöyle yorumlayacağız bunu. Delta phi bölü delta T yazarken delta phi alanla orantılı olacak. O zaman bununkisi A bölü T. Buradaki bir E M K ise buradaki dört bölü iki, iki E M K, buradaki dokuz bölü üç, üç E M K şeklinde yorumlayabiliriz. O zaman M L K olacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar Edirne olarak bulunur. Güzel bir örnek. Peki bugünkü bir diğer sorumuz şu şekilde. Şimdi bu telden I yönünde şu yönde bir indüksiyon akımı geçmesini istiyoruz. Bu yönde indüksiyon akımı geçmesi için ne yapmamız lazım? Şimdi olayı tersten düşünelim. Arkadaşlar içeri doğru bir manyetik alan bölgesi var. Peki bu yönde oluşması için sağ el kuralına göre şöyle tutmamız lazım. Yani sayfadan bize doğru bir B üssü olması lazım. Demek ki bu tel çerçeve sayfadan bize doğru bir B üssü oluşturuyor olmalı ki bu yönde bir indüksiyon akımı oluşmuş olsun. Öyleyse arkadaşlar bu B üssünün nokta şeklinde oluşturması için akının artması gerekiyor. Öyleyse bu içeriye doğru olan çarpı değeri yani B manyetik alan şiddeti artarsa akı artar, akı artarsa azaltma yönünde tel çerçeve tepki verir ve bu yönde indüksiyon akımı oluşur. Tel halkayı artı x yönünde çekerseniz bu B'nin akısı azalır. Çarpı olan azaldığı için noktayla tepki veririz. Ee, pardon çarpı olarak tepki veririz. Azaldığı için arttırmaya çalışırız. Azaltmayı engellemeye çalışırız. O zaman bu olmaz. Bizim için önemli olan nokta olması için bu çarpının artması gerekiyor. Tel halkayı artı x ekseni yönünde doksan derece çevirme. Yani bu halka böyle dikleştirilirse arkadaşlar, tel halka şöyle göstermeye çalışayım ben. Şu şekilde dikleşti. Bu alana dik koyulduğunda akı sıfıra düşer. Akı azalıyor. Azalıyorsa arttıracak yönde Yani destek verecek şekilde, çarpı olacak şekilde bir indüksiyon yaparız. Ama burada nokta lazım bize. Bu sebeple bu da olmaz. Doğru cevap Edirne şeklinde bulundu arkadaşlar. Evet, bugünkü bir diğer sorumuz bu. Güzel bir sorudur. Ee, beklenen yanlış cevap da Bursa'dır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi dikkatli olalım. Özdeş bu mıknatıslar arasında bir çerçeve görüyorsunuz. Mıknatısların çerçevelediği alandan daha büyük bir çerçeve görüyorsunuz. Bu çerçeve önce bu mıknatısa yakın, sonra sabit süratle buraya doğru çekilirken, sabit hızla çekilirken hangisi doğru olur? Şimdi arkadaşlar N'den S'ye manyetik akı. Eğer arkadaşlar bu çerçeve şuradaki mıknatısların sınırladığı alan kadar olsaydı bu durumda manyetik akı değişmezdi. Yani şu mıknatıs N kutbu, şu mıknatıs S kutbu, çerçevenin büyüklüğü bu kadar olsaydı şöyle içerisinden geçen çizgi sayısı değişmezdi biz bunu buraya doğru getirdikçe. O zaman da akım geçmez, yani indüksiyon oluşmazdı. Fakat dikkatli olun. Buradaki mıknatıslar arasında şurası N, şurası S. Manyetik alan sadece böyle değil ki. Şu dışarıda da var. Şöyle kavisler çizecek şekilde var. Şu şekilde var. O zaman arkadaşlar şimdi dikkat edin. Tel çerçeve burada şu kadar çizgiyi kapsıyorsa, şunların hepsini kapsıyorsa, tel çerçeveyi ben buraya getirdiğimde bakın şu dıştan dolananları kapsayamayacak. Şu kadar kapsayacak. Buraya doğru getirdiğimde tekrar eskisi kadar geri kapsamış olacak. O zaman tam ortaya getirene kadar manyetik alan, yani yarım D getirene kadar manyetik alan e, akı miktarı azalacak. Tam ortadan sonra yaklaştıkça akı miktarı tekrar artacak. O zaman ilk başta akı miktarı azalırken bir yönde indüksiyon akımı oluşacak. Sonra aynı yöndeki akı miktarı arttığı için ters yönde tepki verecek tel çerçeve, azaltmaya çalışacak. Öyleyse arkadaşlar çerçeveden önce bir yönde, sonra da ona zıt yönde indüksiyon akımı oluşacaktır. Güzel bir soru. Peki. Bugünkü son sorumuz arkadaşlar hem indüksiyon hem de öz indüksiyon. Şimdi öz indüksiyon sarımlı bir devrede pil varsa devrenin kendisinin içerisinde olan indüksiyondur. Buna öz indüksiyon deriz. Bir devrede pil yoksa orada oluşan indüksiyondur. Şimdi biz sarımlı bir devrede akım yok iken anahtarı kapatıp aniden akım oluşturduğumuzda devre sarımlı olmasından kaynaklanan bir durumdan dolayı oluşturan nedeni engellemeye çalışır. Bu çok kısa bir süreliğine tepkidir. Yani devre akımı dengeye ulaşıncaya kadar.
İşte biz diyelim ki tam şu anda anahtarı kapattık. Diyelim ki oluşacak akım üç amper. Arkadaşlar buradan anahtarı kapattığım anda akım bir anda üç ampere çıkmaz. Azalan bir artış yapar. İşte şurada öz indüksiyon tepki verir. Sonra akımı açacak olursam da diyelim ki burada bir sürü akım geçti. Tam bu anda diyelim ki ben anahtarı açıyorum. Akım bir anda sıfıra düşmez arkadaşlar. Şöyle azalan bir düşmeyle yapar. Bu sırada öz indüksiyon destek verir. Azalmasını engellemeye çalışır. O zaman biz şu yönde bir akım oluşturduk. Şu yönde dolaşıyor bakın bu devredeki akım. Bu yönde bir anda oluşan akım olduğu için öz indüksiyon bu şekilde tepki verecektir birinci devrede. Evet, R birde iki yönde öz indüksiyon oluşur. Peki S anahtarı kapatıldı. Kapatıldığında böyle bir akım geçti gördüğünüz gibi. Hiç manyetik alan yokken şu şekilde sağ el kuralınızı kullandığınızda demir çekirdekte şöyle dört parmakla dolandırdınız, kapsadınız. Yukarı doğru bir manyetik alan. Demir çekirdeğin yani manyetik çekirdeğin görevi bu manyetik alanı yönlendirmektir. Şu şekilde yönlendirir. Öyleyse bu çerçeveden bu yönde bir B oluştuysa bunu engellemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu çerçeve, bu sarım bunu engellemeye çalışır. Şöyle bir B üssüyle tepki verir. O zaman şöyle bir B üssü olacak şekilde tepki vereceksiniz siz de buna. Yani o zaman buradaki akım şöyle olacak bakın. Şöyle olacak, dolaşacak, devreden dolanacak, böyle gelecek. Yani hangi yönde bu gelen akım? İşte burada oluşan indüksiyon akımı da bir yönde oluşmuş olacak. Evet, bir yönünde oluşur. Anahtar kapalı tutulursa R birden sürekli devre akımı geçer. Evet, anahtarı kapattık. Önce şu oldu. Öz indüksiyondan dolayı hemen artamadı. Ondan sonra sürekli bir devre akımı, yani akım dengelendi. Geçer. R ikiden indüksiyon akımı ne olur? Bu da o dengelenene kadar şu değişim süresi içerisinde buna tepki verir. Ama dengelendikten sonra B'nin değeri değişmez. Değişmediği için artık öz indüksiyon, şey, indüksiyon akımı azalır, azalır ve bitecektir. Sıfıra düşer. Çünkü değişim olmayacaktır. Doğru cevabımız bir, iki, üç. Üçü de doğru olacak arkadaşlar. Bugünkü sorularımız bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum.